İşte birinci İnönü Muharebesi'ne dair bilmeniz gerekenler. Bakın bu savaş, Kurtuluş Savaşı'nın Batı cephesinde, Ankara hükümetinin o daha yeni kurduğu düzenli ordunun Yunan kuvvetleri karşısındaki ilk büyük sınavıydı. Ve sonuçları, inanın, tüm savaşın gidişatını değiştirdi. Peki ama nasıl? Hadi gelin üç ana noktada bakalım. Birincisi, zamanlama ve güçler dengesi. Ankara hükümeti o sırada içeride Çerkez Ethem isyanıyla uğraşıyordu, yani başı dertteydi. Yunan ordusu da tam bu anı bir fırsat bildi. Amaçları neydi? İtilaf devletlerine kendilerini kanıtlamaktı. Ama sahaya bakınca durum pek de iç açıcı değildi. Düşünün, yaklaşık yedi bin Türk askerine karşı yirmi bine yakın Yunan askeri. İkincisi, muharebenin gidişatı. İlk birkaç gün aslında bir oyalama savaşıydı. Türk birlikleri asıl savunma hattı olan İnönü'ye çekilmek için zaman kazanmaya çalıştı. Asıl şiddetli çatışmalar on Ocak'ta yaşandı. Türk kuvvetleri tam da kırılma noktasındayken on bir Ocak sabahı kimsenin beklemediği bir şey oldu. Yunan ordusu çekiliyordu. Ve son olarak üçüncüsü, zaferin sonuçları. Ki bu zaferin siyasi yankıları askeri başarısını bile aştı. Ankara hükümeti birdenbire uluslararası alanda ciddiye alınan bir muhatap haline geldi. Londra konferansına davet edildi, Sovyet Rusya ile anlaşma imzaladı. İçeride de bu özgüvenle milli marş kabul edildi, ilk anayasa ilan edildi, yani devletleşme yolunda dev adımlar atıldı. Kısacası birinci İnönü, sayıca çok zayıf bir ordunun kendisinden katbekat büyük bir gücü durdurarak küçücük bir askeri savunmayı nasıl dev bir diplomatik zafere ve uluslaşma hamlesine dönüştürdüğünün kanıtıdır.